Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan bir önceki videomda bu projeyle ilgili bir çekim yapmıştım. Bir video paylaşmıştım. Şimdi projemiz bitti. Kısaca e, projeden bahsetmek istiyorum. Yaptığımız işlerden bahsetmek istiyorum. E, dilerseniz bahsetmeye başlayalım. Arkadaşlar, yirmi dört amper on iki volt bir akümüzü laptop ve lamba yardımıyla arkadaşlar şu anda şarj ediyoruz. Bana göre bu proje internetteki birçok projeden daha üst seviyede olduğuna inanıyorum. Sebeplerinden bir tanesi, normalde lambalarımız e, lambayla, yani böyle bir proje yapıldığında özellikle böyle bir plastik kutunun içerisinde bu lamba ısındığından buraları yakar ve zarar verir veya değdiği bir yeri yakabilir. Ama şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yakmıyor. Hemen şöyle ölçüm de yapalım. Bakın on dokuz derece, hiç on dokuz dereceyi bir derece ileriye geçmiyor. Çünkü ben videodan önce de e, ölçtüm. Sebebine gelince burada fan var. Normalde bu fanın e, etiketli yüzü diğer taraftaydı. İçerideki sıcağı dışarı alıyordu. Ben ters çevirdim. İçeriye soğuk hava üflesin diye. Bakın hem e, adaptörümüz de hiç ısınmıyor. Adaptörü de ölçelim. Bakın adaptörde yirmi altı derece. Yani normalde bu adaptöre yirmi altı derece e, hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani ısınma sorunu olmayacak. Bir yangın çıkma olayı olmayacak bu fan sayesinde. Aynı zamanda fanımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Fanı kapattık görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii ki şarj e, esnasında fanı açılması amaçlı biz bu e, düzeneyi yaptık. Buradan da isterseniz bu e, şarj ünitesini, kontrol e, panelini kapatabilirsiniz. Arkadaşlar, projemiz bu şekilde oldu. Atıf malzemelerden bir kuruş para harcamadan çok kaliteli, güzel, uzun yıllar kullanılabileceğini inandığım bir şarj ünitesi yaptık. Bir ışıldak e, güç kaynağı yaptık. <clears throat> Normalde dediğim gibi baktım, e, bunların, yani bu tarz aküleri şarj edebilecek e, cihazlar milyarın üstünde. Ama biz hiçbir e, T L, hiçbir kuruş harcamadan böyle atıf malzemelerden böyle güzel bir proje yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz aşk olsun neden abone değilsiniz? Lütfen abone olun. E, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere.